Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte 8000 kupa alıyorum. Sıkılmayın diye son maçı oynayacağım. Birinci olursam 8000 kupa alıyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, karşıya da zor kişiler geldi. Pardon, botlar gelmiş. Bot mu ya bunlar? İnternet de hep kesiliyor. Supercell 8000 kupa olmamı istemiyor. Aa, vallahi bot gelmiş. Ne bibi. Oğlum, bu ne lan? Bot gelmemiş galiba. Sadece Sutu biraz noob oynuyormuş. Arkadaşlar, öleceğim. Evet arkadaşlar, öldüm. Birinci olacağımı zaten beklemiyordum. Arkadaşlar, son 6 kupa kaldı. Üçüncü ya da ikinci ya da birinci olsam 8000 kupa oluyorum. Arkadaşlar, yine sıkıntı karakterler geldi. Griff'i Daryl sandım. John. Arkadaşlar, bu Dynamike'ı öldüreceğim. Adam nereye vuruyor? Önüne vursana. Adem, nereye gittin? Anam. Aha. Arkadaşlar, bu Edgar'lar hep beleşe konuyor. Edgar'ları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar, son iki kupa kaldı yani. Bunda da iki artı kupa alamazsam bende sıkıntı var. Arkadaşlar, bunda galiba artı iki kupa alamayacağım. Çünkü alttaki yol çok pro. Adam efsanevi olmuş. Aha, Edgar gel. Senin intikamımı aldım. Tamamdır arkadaşlar, Edgar'dan intikamımı aldım, rahatladım. Oğlum, ne yapıyorsun?
Altta Dico var. Dico Türk bayrağı. Dico Türk ismi mi? Anlamadım. Arkadaşlar oyuna bot geliyor. 10. oluyorum. Oyuna Baba Pirolar geliyor. Birinci oluyorum. Yani bende bir sıkıntı var. Turda iki Baba Piro dedim, hemen karşıya Baba Piro çıktı. Baba Piro 69. Gel. Oğlum gelse de korkuyor musun? Korkma lan, korkma oğlum. Korkma, neden korkuyorsun? Bakalım bu Nani nerede? Kit Kat. Kit Kat. Kanatlandırır. Arkadaşlar bende gerçekten sıkıntı var. Tura efsanevi adam geldi. Birinci oldum. Tura botlar geldi. Sekizinci oldum. Evet arkadaşlar, sonunda 8000 kupa oldum. Ve melodiyi açtım. Yeni bir destansı. Arkadaşlar bundan hangisini açayım yorumlara yazın. Ben burada Bibi açacağım. Çünkü Bibi yakından çok fazla hasar vuruyor. Artık Brawl Pass kostümlerini kullanabilirim. Arkadaşlar görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.